Patriotlar gibi özelleştirmelerde NATO dayatmasıdır diyerek özelleştirmelere de karşı çıkan Maden İş Sendikası Yatağan ve Havalisi Şube Başkanı Sayın Süleyman Girgin telefon attığımızda. Sayın Girgin, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Süleyman Bey, Patriotların da özelleştirmelerinde bir NATO dayatması olduğunu söylediniz ve Patriot maketlerini ateşleyerek özelleştirmeleri protesto ettiniz. Eylemin amacını bir de sizin ağzınızdan dinleyebilir miyiz efendim?
Tabii. Şunu herkes biliyor ki bugün dünyadaki kavgaların temelinde bu emperyalist ülkelerin işte dünyanın çeşitli yerlerindeki yeraltı ve yerüstü kaynaklarını ele geçirme ve yönetme isteği vardır. Yani bugün Amerika kendi çıkarı için ta okyanus ötesinden gelip Orta Doğu'daki enerji kaynaklarına ulaşmaya çalışır iken bizim elimizdeki enerji kaynaklarımızı özelleştirmeler yoluyla teslim edelim diye çalışmamız bir handikaptır. Yani üzülerek görüyoruz ki maalesef bugün hangi ülke ile dost olacağımıza ve hangi ülke ile düşman olacağımıza dahi Amerika karar verir hale geldi. Hal böyle olunca patriotların bizim ülkemize yerleştirilmesine de onlar karar veriyor. Yani NATO karar veriyor, Batı karar veriyor. Buradan biz yola çıkarak işte özelleştirmenin de Batı kaynaklı olduğunu tekrar halkımıza paylaşmak ve özelleştirmenin halkımız için yapılmadığını haykırmak için böyle bir eylem gerçekleştirdik. Ve şunu açık yürekle belirtmekte fayda var. Özelleştirmeler Türkiye'nin kendi ürettiği bir politika değildir. Batı kaynaklıdır. Emperyalist sömürü aracıdır. Asıl tehdit Türkiye dış kaynaktan gelmektedir. Özelleştirmeler de bir Batı kaynaklı olduğunu tehdit budur bizim açımızdan. Yani özelleştirmeler Batı'nın buyruğu ile körü körüne maalesef ülkemize uygulanmaktadır. Ve özelleştirmeler ile kamu varlıklarımız yabancılaştırılmaktadır. Yani bugün itibariyle baktığımızda, geriye dönüp baktığımızda milli olan sadece emeğimiz kalmıştır. Halbuki bu iş yerlerinde bizim 75 milyon hakkı vardır diyoruz. Ve şunu özellikle belirtmek istiyorum. Bizler enerji işçileri olarak sadece özelleştirmeye kendi ekmek davamız için karşı çıkmıyoruz. Yani bu dava kuru bir ekmek davası değildir. Bu dava milletin malının edilmesine engel olma davasıdır. Milletin malına, mülküne sahip çıkma davasıdır. Çünkü biz toplumsal ve bu irade hayatımızın damarlarında dolaşan kan olarak görüyoruz enerjiyi. Yani özel tekellerin insafına terk edilmemesi lazım. Yani lignite dayalı santrallerimizin satışı ile ülke ekonomimiz savunmasız kalacak. Düşünün, bir savaş halinde bile veyahut da bir kriz halinde bile bir İran'ın, Rusya'nın doğalgaz vanalarını kıstığında ne kadar zor durumda kalacağımızı hesap etmemiz lazım. Bunun için Kamunun elinde olan lignite dayalı termik santrallerinin hem stratejik olması bakımından hem de yerli kaynak olması bakımından ve dışa bağımlılığı da önlemesi bakımından kesinlikle özelleştirilmemesi gerekir. Bu özelleştirme demek lignit sahalarını ve santrallerini özelleştirilmesi demek. Yani ülkemizin kendi ayağını kurşun sıkması demektir. Ben ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. İnternetten dün araştırdık, baktık. Patriot kelimesinin sözlük anlamı vatansever ve yurtsever demekmiş. Biz bu ülkedeki bütün vatanseverleri, millete ait olan varlıklarımızı bu emperyalist saldırılara karşı korumaya çalışıyoruz. Bir dipnotta şunu özellikle vurgulamak istiyorum.
Buyurun.
Bugün 30 seneden beri hangi iktidar gelirse gelsin özelleştireceğim diyor. Adeta devlet politikası haline geldi. Bu özelleştirmeler IMF yoluyla, Dünya Bankası yoluyla da bize dayatılıyor ve Türkiye'deki özelleştirme idaresinin, Özelleştirme Yüksek Kurulu'nun kurulması da bu Batı dayatması sonucu olmuştur. Bunlara biz artık şunu açıkça söyleyebiliriz. Bu kuruluşlar özelleştirme suç örgütü olarak çalışmaktadırlar ve bundan dolayı bu kuruluşlar lağvedilmelidir. Özelleştirme ile ilgili de ne kadar yasa ve yönetmelik varsa iptal edilmelidir. Ben son söz olarak şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Yerli ve yabancı firmalar hiç boşuna heveslenmesin. Biz iş yerlerimizi ve bu 70 milyonun hakkı hukuk olan bu iş yerlerimizi onlara teslim etmeyeceğiz diyorum.
Ve mücadele sürecek işaretini veriyorsunuz. Sayın Girgin, çok çok teşekkür ederim.
Kesinlikle. Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun efendim.
Çok sağ olun.